Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Al Fadimem türküsünü işleyeceğiz. Solfeje başlamadan önce kanalıma abone olur, beğeni atarsanız sevinirim. Başlıyorum. İşaret parmağımız yani birinci parmağımız La'da. La, la, la diyoruz. La, la, la. Devam. La, la diyeceğiz şimdi. İkisini de üstten vuracağız. La, la. Yani toparlayayım. La, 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 la dedik. Şimdi la, si, si. Si'leri la'nın dibindeki bemol si'yi kullanacağız. La, si bemolü. La, si, si. Devam ediyorum. Do, do, si, la, sol. Mızrap sırayla gidecek. Do'yu basıyorum. Do, do, si, la, sol. Yani vur, çek, vur, çek, vur. Şimdi la, si, si, do, do, si, la, sol tekrar alınacak. Ben aynı devammış gibi anlatayım. La, si, si, do, do, si, la, sol. Do, do, si, la, sol. Buraya kadar bir toparlayayım arkadaşlar. Şunu yaptık. La, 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 la. La, si, si, do, do, si, la, sol. La, si, si, do, do, si, la, sol dedik. Sol, sol, fa. Sol, sol, fa. Sol, la, fa. Sol, la, fa. Evet. Şimdi fa'da vur, çek, vur diyeceğiz. Fa, fa, şöyle söyleyeyim. Vur, çek, vur, çek diyeceğiz. Fa, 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 fa. Devam ediyorum. Re, mi, re, do diyeceğiz. Mi'leri re'nin dibindeki mi bemolü kullanacağız arkadaşlar. Re, mi, re, do. Şimdi re, re. Re, re.
Buraya kadar bir toparlayayım. La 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 si si do do si la sol la si si do do si la sol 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 fa sol la fa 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 re mi re do re re. Evet arkadaşlar, giriş söz bölümünün ilk bölümü bitirdik. Buraya kadar olan bölüm en baştan itibaren iki defa çalınacak. Yani en baştan itibaren buraya kadar iki kez tekrar edilecek. Söz onu gerektiriyor. Ben baştan iki defa tekrar edip çalayım. La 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 si si do do si la sol la si si do do si la sol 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 fa sol la fa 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 re mi re do re re la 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 si si do do si la sol la si si do do si la sol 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 fa sol la fa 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 re mi re do re re dedik, devam ediyoruz. Şimdi nakarat tekrar bölümüne başlayacağız arkadaşlar. Şu anki saniyeye dikkat edin. Birazdan bitişe geldiğimiz zaman bu saniyeye geri dönüp tekrar alacağız. Saniyeyi not alırsanız dönüşü ve şaşırmayız. Devam ediyorum, başlıyorum. La si si la si si, siler aynı bemol. Do do si la sol do do si la sol. Yani şunu yaptık. La si si do do si la sol dedik. Sol sol fa sol sol fa sol la fa sol la fa. Buraya da bir toparlayayım isterseniz. La si si do do si la sol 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 fa sol la fa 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 mi fa fa mi. Mi'ler yine bemol mi? Ya aynı mi. Mi'ler değişmiyor. Re'nin altındaki mi. Şimdi sol fa mi mi re dediği zaman sol fa, şuna dikkat edelim arkadaşlar. Solü bemol kullanacağız. Yani birinci parmağımı fa'ya getirdim. İkinci parmak iki perde altındaki solün bemolünü kullanacağız. Şurayı. İkinci parmakla sol bemole bastım. Birinci parmak orijinal fa'da. Sol fa'yı bu şekilde alıyorum. Sol fa. Mi mi re dedim. Şöyle mi mi re. Yani sol fa mi mi re dedik. Buradan bir daha alayım. Fa fa mi fa fa mi sol fa mi mi re dedik. Şimdi devam ediyorum. Mi mi re yine. Mi mi re. Şimdi mi fa re. Mi ikinci parmakla, fa'yı dördüncü parmakla alalım. Mi fa re.
Re'de tartımıza batıyoruz ama şu şekilde tartımımız. Vur, çek, vur, vur. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Ondan sonra bağlantı için, tekrar için bağlantı vereceğiz. Şunu yapacağız arkadaşlar. Re, mi, re, do. Re, mi, re, do. Re, mi, fa, sol, la diyeceğiz şimdi. Re, mi, fa, sol, la. Yani re, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la. Giriş veriyoruz. Şimdi nakarat bölümüne hani bu sahneye dikkat edin demiştim ya. Oraya başa dönülüyor. Oradan bir daha alınacak. Yani eser şu anda bitti. Tekrarını çalıyorum ben. Nakarat bölümünü tekrar için çalıyorum. Nakarat bölümünü baştan alıyorum. La, si, si, do, do, si, la, sol. Sol, sol, fa, sol, la, fa. Fa, fa, mi, sol, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, mi, fa, re. Re, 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 re. Re, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, la. Tekrar dönüyoruz. La, si, si, do, do, si, la, sol. Sol, sol, fa, sol, la, fa. Fa, fa, mi, sol, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, mi, fa, re. Re, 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 re. Şeklinde tamamlayabiliriz. Arkadaşlar eser bitti de. Şurayı bir göstereyim. Hani şu la, si, si, do, do, si, la, sol. Bunu çok kullandık ya. İlk bölümde de vardı. Hatta çift iki kez alınıyordu orası. La, si, si, do, do, si, la, sol. Burada şu süslemeyi yapabiliriz arkadaşlar. La, si, si dedikten sonra la, si, si, do, do, si, la, sol'ü şöyle çiftleyerek do, re, do, re, do, re, do, re, si, do, la, si, sol diyebiliriz. Ama bunu iki kat hızında yapmamız lazım. Şu, yavaşça göstereyim. Do, re, do, re, si, do, la, si, sol. Yani do, do, si, la, sol yerine iki kat hızında do, re, do, re, si, do, do, re, do, si, do, la, si, sol. Bunu yapabiliriz. Çok kullanılır yani biraz da orta düzey ve ileri düzey arkadaşlar varsa bunu kullanabilirler. Bir de arkadaşlar ben demin bitişte kendim çalarken sonunda şöyle bir geçiş yapmıştım. Bunu yapmıştım. Bunu ben yıllar önce 7 Karanfil 3 diye enstrümantal bir albüm vardı. Bu eseri ben orada çok sevmiştim. Orada kullanıyor bu geçişi. Onu da kısaca göstermeye çalışayım. Re'ye geliyoruz. Birinci parmak do'da. Diğer 2 ya da 3 ile fark etmez. Hangisi rahatınıza giderse. Şunu yapıyoruz. Es, re, re, do, re. Es, re, re, do, re. La'ya geliyoruz. La, Sol, fa, mi, re. Bunu hızlı yapıyoruz tabi. Es, re, re, do, re, la, sol, fa, mi, re. Es, re, re, do, re, la, sol, fa, mi, re. Bitişinde de bunu kullanabiliriz. Çok yakışıyor yani. Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar dilerim. Eser bu kadar. Dediğim gibi kanalımıza abone olur, beğeni atarsanız seviniriz. Türkü solfeji esnasında izah edemediğim bölüm varsa yorumlar bölümüne yazın. Mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışıyorum. Hepinize kolay gelsin.